Merkeze bağlı Doğankuş Köyü'nde yangın çıktı. Köyde yaşayan Zülküf Keskin'e ait depo olarak kullanılan evin bir bölümünde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Elazığ İtfaiyesi'nin zamanında müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Çıkan yangında deposu zarar gören Zülküf Keskin, yangında birçok eşyalarının zarar gördüğünü söyledi.
Vallahi biz bir namazdan kalktım, çiftlik yanıyor ama. Başka da işte gerisinde siz geldiniz gördünüz. Ya içeride aklına ne gelirse var ya. Buğda, arpa, mobilya, çamaşır makinesi, buzdolabı, 10 tondan fazla odun. Ya ne bileyim. Ondan sonra tırların malzemeleri, çoksa 6-7 milyar çadırlarımız vardı içeride. Depo olarak kullanıyorduk, evet.
Yangına müdahale eden itfaiye erlerinden biri elektrik çarpması sonucu hafif yaralanırken bazı itfaiye erleri de dumandan zehirlendi. Dumandan zehirlenen itfaiye erlerine 112 ekipleri müdahale etti.